Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir videoyla daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir diyorum canlarım. Hala daha kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın canlarım. Biliyorsunuz ki büyümek ve gelişmek isteyen bir kanalız. Ayrıca da özel açılım için kurşun dökme, nasip açma gibi daha nice işlemlerimiz var canlarım. Bunlar için özelde konuşuyoruz. Kanalımıza e, yani telefon numaramıza, WhatsApp hattımıza sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan bize direkt ulaşabilirsiniz. Özel açılım, kurşun dökme ve nasip açma ve daha nice işlemlerimiz gibi bize ulaşabilirsiniz canlarım diyorum. Bugün kime bakacakmışız? Bugün İkizler Burcu'na özel tarot ve katina kartlarımızla birer açılım yapacağız canlarım diyorum. İnşallah sizlerin de beğendiği muhteşem on yıldız beş on yıldız neydi kız? on numara beş yıldız. He? <laughs> on numara beş yıldız olan bir video olur diyorum <laughs> şekerlerim. Kız diyeceğimi de unuttum kız. İnşallah güzel bir açılım diyorum. Mutlaka sonuna kadar dinleyin. Çünkü sonuna kadar farklı farklı kağıtlarla açılım yapıyorum canlarım diyorum. Şimdi kartlarımızı biraz karıştıralım. Ondan sonra da İkizler Burcu için hemen açılımımıza başlayalım. Tamam mı? Bakalım. Oo. Bakalım. İkizler Burcu. İkizler Burcu. Hmm. İkizler Burcu'nda evlilik teklifi bekleyenler, evlilik yapmak isteyenler varsa bir evlilik teklifi var canlarım. Fakat bu evlilik teklifi olduktan sonra yani o kadar kavgalı gürültülü bir evlilik olacak ki, yani evlilik aşaması pardon evlilik aşaması çok kavgalı gürültülü olacak, sıkıntılı olacak. Bundan dolayı biraz sabırlı olursanız evlilikle sonuçlanabilir bu durum. Eğer sabırlı olmazsan, yani bu kavga gürültüde pes edersen, özellikle evlilik aşamasındakilerden bahsediyorum, kesin bir bitiş yaşayabilirsin. Ondan dolayı diyorum ki hayatındaki kişiyle okey, her evlilik aşamasında olduğu gibi senin de evlilik aşamanda problemler, kavgalar, sıkıntılar olacak. Ama pes etmeye, devam etmeye çalış derim. Şimdi İkizler Burcu, hayatında kurtuluş istiyorsun. Okey, her anlamda kurtuluş.
Ama suyun üstündesin. Kurtuluş kapın açık ama suyun üstündesin. Yani yanlış kararlar sonucu tamamen tepetaklak da gelebilirsin ya da hayatın muhteşem derecede de değişebilir şekerlerim diyorum. İkizler Burcu hayatında öyle bir duraksama var ki sanki fırtına öncesi sessizlik var hayatında. Bir fırtına kopacak ama bu fırtınayı inşallah iyi değerlendirebilirsin diyorum İkizler. İkizler Burcu hayatındaki her olumsuzlukta kendini suçlamak var. Tamam, senin de suçun var ama bu kadar kendini suçlama. Çünkü bütün suç senin değil. Hayatında o kadar çok yük var ki sırtında, bu yüklerden kurtulmak zorundasın İkizler Burcu. Eğer kurtul, kurtulursan üzerinden öyle bir hafiflik, öyle bir yani psikolojik anlamda rahatlık gelecek ki sırtındaki kamburdan kurtulmak zorundasın. Şart yani. Şimdi İkizler Burcu bugüne kadar hayatında bitişler, sonlanmalar, yıkımlar yaşamışsın. Dediğim gibi kurtuluş kapısı istiyorsun, şifa bulmak istiyorsun. Okey, kurtuluş kapında açık, şifa bulman da var. Fakat o kadar çok canını acıtan olaylar var ki şifa bulacağına inancın kalmamış. Sezgilerin o kadar kuvvetli ki, o kadar kuvvetli ki yalnız bu canını acıtan olaylar sezgilerini dinlemene engel oluyor. Özellikle e, rüyaların, sezgilerin sana yani yaşam tarafından iletilen mesajlar var canlarım. Anlatabildim mi? Bunları dinlemek için ne kadar canın acısa da biraz kendi içindeki benliği dinlemek zorundasın. Evlilikte evliliği söyledik. Şimdi bebek haberi bekleyenler varsa, bebek haberi isteyenler, bebek bekleyenler varsa bebek haberi var. Fakat bebek haberinde biraz sıkıntı var. Yani e, ani bir bebek haberi olabilir, beklemediğiniz anda. Ondan dolayı biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Fakat gerçekten güzel, şanslı bir bebek olacak diyorum İkizler. İkizler Burcu'nda mahkemelik durumu olanlar varsa, mahkemelik bir işi olanlar varsa olumlu geçecek. E, fakat biraz sıkıntılı olacak. Anlatabildim mi? Kesinlikle, kesinlikle senin lehine olumlu işleyecek ama sıkıntılı süreçler seni bekliyor. İkizler Burcu o kadar çok ilgi alaka istiyorsun ki sevgi istiyorsun, ilgi ilgilensin benimle diyorsun ama karşındaki kişi de sana bir adım yok. Yani sana bir adım atmıyor. İkizler Burcu'nda da hayatınızda sadece beklemeyi seçmişsiniz. Şu an adım atmak istiyorsunuz ama adım atsam sanki bir uçurumdan düşeceğim Fatma diyorsun. Adım atmasam da olduğum yerde sanki bir bataklık var. Beni içine içine çekiyor diyorsun. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum diyorsun. Kesinlikle adım atman lazım. Düşeceksen de bir kere düşersin ama düştüğün yerden de bir avuç toprakla kalkmayı bilmen lazım diyorum İkizler. İkizler Burcu, parayı harcıyorsun.
Bir yerlere yatırım yapıyorsun, para harcıyorsun, sonra da dönüp böyle bakıyorsun. Bir pişmanlık bürüyor içini. Para konusu şu aralar dikkatli olman lazım. Çünkü maddi anlamda biraz sıkıntı çekiyor gibi gözüküyorsun. Ondan dolayı diyorum ki yanlış yerlere yatırım, yanlış kararlar vermeyin. Bu, e, yani bir şey alacaksan ama fazlalıksa, gereksizse almaman gerekiyorsa alma. Yani o an senin ihtiyacına ihtiyacın yoksa almayabilirsin. Bakalım ikizler. İkizler. Şimdi İkizler Burcu'nda karşınızdakiyle alakalı duygu düşünce açılımı, senin hakkında ne düşünüyor, atacağı adım ne, aldatma, ihanet, sinsilik var mı gibi gibi bütün soruları Katina'ya sorabiliriz canlarım. O yüzden özel açılım çok önemlidir. Özel açılım bireysel böyle karşılıklı olduğu için direkt sizin adınıza bakıldığı için daha net sonuçlar verir canlarım. Şimdi burada bunu genel, yani bütün İkizler Burcu için açtığımdan yani kendi üzerinize uyanları alın, uymayanları evrene gönderin canlarım diyorum. İkizler. İkizler Burcu, aklındaki kişiyle alakalı bir kararsızlığın var ve bir ikilemin var. Yani bu iki arada kalmışlığını kararsız kalıp bozma. O yüzden diyorum ki madem iki arada kaldın, hemen beyaz bir kağıt al. O beyaz bir kağıdı yaz. Yani iki yol varsa ikisini de yaz. Artılarını yaz, eksilerini yaz. Hangisi ağır basacaksa, hangisi ağır basacaksa onu yapabilirsin. O yolu seçebilirsin. Hayatındaki kişi etkileyici, yaratıcı, insanın duygularını çabuk harekete geçiren bir kişi. Fakat çapkın bir kişi. İkizler, hayatındaki kişide bir çapkınlık var. Siz ikizler, soğumuş artık içiniz, anladın mı? Öyle bir soğuk bir kadına, öyle bir soğuk bir erkeğe dönüşmüşsünüz ki karşınızdaki kişi ne kadar size sıcak yaklaşsa da, ne kadar sizi gönlünüzü almaya çalışsa da içinizi soğutmuş bir kişi diyorum canlarım. Karşınızdaki kişinin gitgelleri çok fazla. Bir gün sana çok iyi davranıyorsa ertesi gün sana çok kötü davranıyor. Gerçekten kötü, şüpheci, aşırı kıskanç, alaycı tavırları olan bir kişi. Her seferinde hata yapıp her seferinde geliyor diyor ki tamam bu sefer düzeleceğim, yeni bir hayata başlayalım, yeniden bir sayfa açalım, bütün sıkıntıları bitireceğim diyerekten gelse de kesinlikle gitgelleri çok olan bir kişi. Şu an hayatındaki kişiyle ayrı olanlar varsa, küslük durumu varsa, ayrılmışsanız size yeni bir sayfa açalım diye tekrar bir haberle gelebilir. Haber gönderttirebilir. Yani haber gelecek. Anlatabildim mi ikizler? Size yeni bir sayfa açmakla alakalı bir haber gelişi var. Zaten sizin de ona karşı sevginiz olsa, yani ne kadar içiniz soğuk olsa da hayatınızdaki kişiye karşı sevgi var. Yani seviyorsunuz.
Hayatınızdaki kişide alkol, sigara durumları artık bağımlılık derecesine kadar geçmiş. Siz bu kişiye karşı diyorsunuz ki bana ne kadar kötü ve üzücü olaylar yaşatsa da Fatma, ben bu kişi için çok emek harcadım, çok eziyet çektim diyorsun. Bundan dolayı da bazı durumları görmemezlikten geliyorsun. Bunları yapma şekerlerim diyorum. Evet, bugün İkizler Burcu'na özel tarot ve katina kartlarımızda birer açılım yaptık. İnşallah beğendiğiniz güzel bir açılım olmuştur diyorum canlarım. Bence çok güzel bir açılım oldu. Hiç kötü bir şey çıktığını görmedim. İkizler Burcu, hala da kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ayrıca da özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için hemen sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz diyorum canlarım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. İkizler diyorum. Hoşçakalın.